İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Fahri Köse Gayrimenkul ve Danışman'ın katkılarıyla hazırlanan Ajanda Özel'e hoş geldiniz. Ajanda Özel'in bu akşamki konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Ünye İlçe Başkanı Sayın İsa Maral bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, yarın Karadeniz için iyi bir gün. Ekrem İmamoğlu yarın Trabzon'a geliyor. Hem Trabzon öncesinde başkanımızla sohbet edelim istedik. Hem de gündeme dair sorularımız olacak kendisine. İlk olarak yarın için başlayalım. Cumhurbaşkanlığı adayı için Cumhuriyet Halk Partisi'nin başlatmış olduğu süreç doğrultusunda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu Trabzon'a geliyor. Sayın Başkanımıza bu konuyla hakkında sohbetimize başlamak istiyorum.
Öncelikle bütün Ünyeli hemşerilerimizin mübarek Ramazan'ını kutluyorum. Hayırlı oruçlar diliyorum. Hayırlı bayramlara erişiriz inşallah. Evet, ülke gündemi, dünya gündemi, ekonomi gündemi, her şey çok yoğun. Çok büyük bir dönemden geçiyoruz. Çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Türkiye için çok daha farklı bir dönemden geçiyoruz. Her gün ayrı bir olaylarla karşılaşıyoruz.
Olay.
Her gün ayrı bir hayal kırıklığına uğruyoruz. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi de önümüzdeki dönem için Cumhurbaşkanı adayını ön seçimle belirleme kararı aldı. Örgüt denetiminde ön seçim yapılacak. 23 Mart Pazar günü tüm Türkiye çapında, tüm ilçelerimizde sandıklar kurulacak. Tüm Türkiye genelinde ve 1.730.000'e ulaşan üyelerimiz oylarını kullanarak ilk defa tabandan Cumhurbaşkanı adayını belirlemiş olacak.
Cumhurbaşkanlığı.
Bu kapsamda yarın Saat 20.30'da Trabzon'da Eskihisar Belediye önündeki meydanda büyük bir miting yapılacak, bölgesel bir miting yapılacak ve bu ön seçim kampanyasında hem Cumhurbaşkanı aday adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu örgütüyle buluşacak, halkıyla buluşacak, kucaklaşacak ve Türkiye'nin çağdaşlaşması için, çağdaş bir Türkiye için düşündüklerini, öngörülerini hem üyelerimize hem vatandaşlarımıza anlatacak. Bunun için de büyük bir hazırlığın içindeyiz ve yarın biz de Trabzon'da olacağız. Bütün Karadeniz bölgesi oraya akacak gördüğüm kadarıyla ve büyük bir şölen halinde bu buluşmayı gerçekleştireceğiz.
Gerçekleşmiş olacağız. Başkanım, Ünye'deki yarın Trabzon'daki kongreye gitmek için, mitinge gitmek için nereden mesela bineceğiz?
Evet.
Nereden?
Otobüs organizasyonu yaptık. Tabii bu dün akşam itibariyle sayıları aldık, organizasyonu yaptık. Cumhuriyet Meydanı karşısı İskele'nin önünden, Yunus Emre Parkı'nın önünden saat 15'te
Cumhuriyet Meydanı'ndan saat 3 civarından itibaren kalkacak.
otobüslerimiz kalkacak. Evet.
Şimdi başkanım, CHP'de bir hareketlilik var. Bir de üyelerinizi söylediniz.
Evet.
CHP'ye katılımların da olduğunu şeyden görüyoruz.
Evet.
Yani basından, biz Ünye'den biz de takip ediyoruz.
Evet.
Üye katılımlarıyla alakalı neler diyeceksiniz? Vatandaşın size olan teveccühleri.
Evet. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii 100 senedirlik bir partiyiz. 100 küsür sene, 100 sene, 101. seneyi kutladık kuruluşunun. Tabii biz Kuvayi Milliye'den gelen, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk'tan gelen bir partiyiz. İşte bürolarda kurulmadık, savaş alanlarında kurulmuş bir parti. Kurtuluş Savaşı geçmişimiz var. Kurucu partisiyiz Türkiye'nin. Ve uzun yıllar muhalefette kalıp da 100 yaşını dolduran dünyada birkaç partiden biriyiz. O anlamda Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin ve kuruluşun sigortası.
Evet.
Bu anlamda son dönemlerde özellikle son yerel seçimlerden sonra üye sayılarımızda Türkiye çapında ve bölgesel olarak Ünye'de de hızlı bir artış oluyor.
Evet.
Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi iktidarın ciddi bir baskısı var. İnsanlar uzun süredir işte çocuklarının iş durumuyla ilgili, kendi mesleklerindeki ilerlemeleriyle ilgili, her şeyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye olmanın sanki kendi yaşantısını etkileyeceğini, ki etkiliyor bu da. Bu kaygılarla üyelikten imtina ediyordu. Biraz imtina ediyordu.
Bir kesim, evet.
Fakat şu anda ülkenin içinde bulunduğu durum, özellikle son 2017 seçimleri, 17 referandumundan sonra ülkenin nereye gittiği konusunda çok ciddi bir algı oluştu halkımızda ve bunun sonunun kötü olduğunu ve başkanlık sisteminin, tek kişi yönetiminin Türkiye'yi nereye getirdiğini, hiçbir şeyi göremiyorsa bile ülke uluslararası konjonktürü görmese de kendi cebinde bunu hissetti. 2017'den beri ortalama her Türk vatandaşı fukaralaştı. En az %50 fukaralaştı. Bunun çaresi olarak da Kuruluş'un ve Kurtuluş'un Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nde görüyor. Yerel seçim öncesi 1 milyon 100 bin olan üye sayımız şu anda 1 milyon 730 bine ulaşmış durumda Türkiye çapında.
Ciddi bir artış var.
Ve son Cumhurbaşkanlığı aday adayımızın adaylaşması sürecinde, ön seçim sürecinde de 2,5 milyona yakın Türkiye çapında 1 milyon 530 binden 1 milyon 730 bine, 2 milyona yakın, 200 bine yakın üye sayımızda artış oldu. Bu tabii şöyle düşünülebilir. İşte bizim İktidar Partisi'nin 11 milyon üyesi var. Bunun işte çok çok altında diye düşünülebilir. Şimdi son dönemlerde bizim çok fazla üye yapmak için uğraşmamıza gerek kalmıyor. Her gün bugün bile 13-14 tane üye yaptık. Bunların geldikleri zaman öncelikle şunu söylüyorlar. İşte hiçbir parti üyeliğiniz var mı diye sorguladığımızda parti üyeliğimizin olmadığını söylüyorlar.
Olmadığını söylüyorlar.
Gidiyoruz bakıyoruz, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üyesi oluyor. AKP'nin üyelerinin, bize üye olanlarının şöyle diyebilirim %70, %80'ine yakını AKP'ye üye olduğunu bilmiyor. Bu üyelikler nasıl yapılıyor, Yargıtay'a nasıl ulaştırılıyor, bunların imzaları nasıl alınıyor, o da ayrı bir muamma. Onlara da girmek istemiyorum şimdi ama bu 11 milyon Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 11 milyon üyesinden ben eminim çok büyük bir oranı, yani kendi üyeliğini de bilmiyor, üye olduğunu da bir şekilde bu şekilde üye yapılıyor.
Üyeleri.
Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri bizzat kendileri gelip talep edip form doldurup formlara imzalarını atıp bu şekilde üye yapıyoruz. Tabii online sistem üzerinden ama çıktısını alıp usulüne uygun üyelik yapıyoruz. Ve bu bizim için de çok kıymetli. Bu kadar baskının olduğu, belediyelere bu kadar baskıların olduğu, işte Cumhuriyet Halk Partisi'ni son dönemde kriminalize etme çalışmalarının olduğu iktidar tarafından, devletin tüm bürokrasisi tarafından Kriminalize edilmesine rağmen bu yoğunluktaki bir üye yazımının bize iktidara götüreceğine inanıyoruz. Yani ondan önümüzdeki dönem için şüphemiz yok.
Aynı zamanda bu zaten söylemleriniz de o yönde, tek aday olmasına rağmen biz üyelerimizin oy kullanmalarını istiyoruz.
Tabii tabii.
Bu bizim için de kağıt üzerinde değil, CHP seçmeninin bilinçli bir seçmen olduğunun bir göstergesi olacaktır dediğinizi biliyoruz.
Tabii. Evet. Şunu anlatmak istiyorum bu bağlamda. Şimdi çok düzgün bir intranet sistemimiz var Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda. Biz günler önce tüm üyelerimizle temas kurmak amaçlı her 100 kişiye bir tane temsilci atadık. Ve bu temsilcilerimiz tek tek kendi mobil uygulamalarına yüklendi genel merkez tarafından ve üyelerimizi arıyoruz. Şu ana kadar hep şundan şey yaptık, tek aday var, ne gerek var şeklinde bir yanıt alacağımızı düşünürken hiçbir üyemizden tek aday var, bunun için sandığa gelmeye gerek yok sözünü işitmedik. Ve herkes bu görevi yapmak istediğini, işte hasta olanlar için, şeyler için bunların nasıl kullanılacağını, nasıl yapılacağı şeklindeki şeyleri de yanıtlıyoruz. 7'den 70 bütün şeylerimiz, üyelerimiz, her kademedeki üyemiz büyük bir çoğunlukla sandığa gelecek. Ve şu ana kadar aradıklarımızdan işte bazen adres bilgileri değişenler oluyor, burada olmayanlar oluyor. Şöyle bir şeyi açtı genel merkez. Diyelim ki İstanbul'da seçim günü İstanbul'da olacak kişi buraya kayıtlı. Oradaki ilçe örgütüne gidip işte burada oy kullanacağım deyip başvuru dilekçesi, tabii onlar da sisteme yüklenecek.
Burayla teyitleşip, evet.
Çünkü intranet sisteminde TC'sini girdiği zaman oraya onları da ekleyeceğiz.
Evet.
Şu anda adresi, ikametgahı dışarıda olup da Ünye'de bulunması gereken 17 kişi ki bu da devam edecektir ileride, önümüzdeki günlerde. Burada gelip başvurdu, biz oy kullanmak istiyoruz dediler. Şimdi Ankara'da işte hastalık nedeniyle veyahut da bazılar iş nedeniyle olanlar var, İstanbul'da olanlar var, işte çeşitli illerde olanlar var.
Tabii ki yani.
Onlar da o şekilde yönlendiriyoruz, oradaki sisteme girecek. Şunu da şey yapıyoruz, bu ciddi bir ön seçim olacak. Bu örgüt içinde de olsa şu anda örgüt içi Örgüt denetiminde de olsa biz hakim denetimindeymiş gibi bu işi dört dörtlük yapacağız. Bunu da zaten sonuçlarıyla birlikte kamuoyuna sunulacak. Bütün çalışmalarımız, hazırlıklarımız tamamlanmış durumda. Oy pusulalarına kadar her şey <laughs> uğraşmış durumda.
Normal seçime giriliyormuş gibi seçim atmosferine
Normal seçime giriliyormuş gibi o ciddiyette ve o şeyde bu çalışmayı yapıyoruz.
dahil olmuş olacağız.
Buradaki amacımız şu: örgütün birlikte olduğu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok büyük bir örgüt olduğunu kamuoyu zaten biliyor. Bunu pekiştirmek amacımız ve önümüzdeki seçimlere de büyük bir birlik, beraberlik içinde girmek arzumuz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu ana kadar dün akşamki itibarıyla bugün tekrar bir çalışma yaptık. O aynı grupla işte her 100 kişiye bir temsilci. Onlarla şey yaptık. Şimdi iletişim bilgilerini bulamadıklarımızı bulma anlamında, onlarla iletişime geçme anlamında şu anda %80'in üzerinde üyeye bir bir ulaştık.
Tabii telefonları değişmiş olanlar oluyor. Ulaşılmış vaziyette.
%80'i katılma için beyanda bulundu. Daha arayacaklarımız var. Onlarla birlikte biz %90'ın üzerinde bir katılımla bu ön seçimi gerçekleştireceğimize inanıyoruz.
Bir katılım. Bu da zaten sizin bu işi ne kadar ciddiye aldığınızı, bu grubun ne kadar istekli ve arzulu olduğunu görecektir. Başkanım şimdi bunun haricinde az da olsa çünkü iftar vakti de yaklaşıyor ama Ünye ile alakalı son bir konu var.
Evet.
Cumhuriyet Meydanı.
Evet.
Şimdi bazı yerlerden, bazı kesimlerden burayla alakalı şeyler geldi, varyasyonlar geldi.
Evet.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki ağaçların durumu ne olacak diye. Ben kısaca sizden Cumhuriyet Meydanı'na yapılacak olan Cumhuriyet Meydanı altına otoparkla alakalı değerlendirmenizi de sormak istiyorum.
Şimdi Hamza Bey, şöyle bir şey var. Ünye ile ilgili Büyükşehir Belediyesi ya da Ünye Belediyesi bir icraatta bulunsun da bir şeyi beyan etsinler de insanlar bir şüpheye veyahut da bir iç huzursuzluğuna erişmesin. Bunu şimdiye kadar hiç görmedik. Çamlık'la ilgili yaşadık. İşte şimdi de Cumhuriyet Meydanı ile ilgili yaşıyoruz. Şimdi Cumhuriyet Meydanı, bunu bütün şeyi samimiyetimle söylüyorum. Yani herkes de aynı şeyi düşünüyor. Samsun'dan Sarp'a kadar bütün ilçelerde, illerde bu derinlikte, bu güzellikte bir meydan hiçbir yerde yok. Şimdi burada otopark, yani bu otoparkın buraya yapılması sadece inşaat yaparsınız. İnşaat için bir taahhütte bulunursunuz. İş yapmış gibi görünürsünüz. Fakat işlevsel olacağına inanmıyorum. Bir AVM yapıldı Ünye'ye. AVM yapılırken şimdiki Orbel'in olduğu Otoparkın yarısını orada kavşak düzenlemesi yaptınız. Şimdi Cumhuriyet Meydanı'na otopark yaptığınız zaman otoparkın yarısını giriş çıkış yapacaksınız. Yarısını şey, yani buna gerek yok. Yani bunu burada bir iş yapıyormuş gibi görünmek veyahut da sadece bir yatırım yapılmış da bir şey yapılmış gibi görünmenin bir anlamı yok. Sonra bu büyük şehir, tamam büyük şehrin yetkisindedir bazı şeyler falan ama Ünye'nin ağırlığını bazı şeylere koyması lazım. Ki onlar da bu işe biraz da teşne gibi görünüyor. Buna yazık etmesinler. Yani bizim söyleyeceğimiz bu, yazık etmesinler. Hiç kimsenin tasvip edeceğini de zannetmiyorum. Şimdi otopark, otoparkın girişi olacak, çıkışı olacak. Bütün dünyada ve Türkiye'de yani belediyeciliğin düzgün yapıldığı şehirlerde yayalaştırma yapılır. Yani şehrin merkezi yoğunlaştırılmaz. Şimdi Samsun'da şey var, Samsun'da Cumhuriyet Meydanı var. Cumhuriyet Meydanı'nın altında otopark var. Cumhuriyet Meydanı'na sen bir meydan diyebilir misin oradaki meydana?
Büyük meydanın şekli kalktı.
Yükselti, burada da aynısı olacak. Yükseltiler olacak, merdivenler olacak, şu olacak, bu olacak. Ya şimdi orası bir güzellik. Bir şey, Ünye'nin kartpostallarını süsleyen bir meydan. Çınarıyla, öbür tarafta işte şeyler, ağaçlarıyla bir derinliği olan bir yer şeye doğru, işte Yunus Emre Parkı'na doğru falan.
Diğer ağaçlarıyla.
Uzun süredir Yunus Emre Parkı ve şeyi, mottoyu oraya o şekilde hacimli bir şekilde yaptılar, diktiler. Oranın sahiliyle olan bağlantıyı bile isteye kestiler. Şimdi ne yapıyorlar? Olan şeyi ilave yaparak, habire ilave yaparak denize doğru, denize doğru. Bunların önüne geçin. Yani şurada bir parça bir koyu kaldı. Onu da sağından solundan sürekli, ya bu rahatsız ediyor insanları. Yani bu tür şeylerden, şeyden şimdi uğraşmaktan, yani buralarla uğraşmaktan, buralarda çocuk oyunu gibi çiçekle böcekle uğraşmaktan artık bu şeyin vazgeçmesi lazım.
Şimdi şey yaptılar, bir kaldırım yaptılar. Denizde biraz daha şeyi.
Bütün güzelliği bozuyorsunuz, bütün şeyi bozuyorsunuz. Yani bu burada otopark. Yani otopark yapacaksınız. Ben yapabileceklerine de şey yapamıyorum. Çünkü burada yap işlet devret gibi bir şey de olmaz. Şimdi otopark işletmeciliğiyle bu yatırımı kimse yapmaz, şey yapmaz. Yani buna gerek yok yani. Orada asırlık, yüzyılların bir çınarı var.
Yani şunu diyorsunuz,
Onun şeyleri ne olacak? Orada sonra tam ortasından bir dere şeklinde su baksı geçiyor.
dere bakslar var.
Bilmem. Yani nedir bu? Yani buraya harcadığınız parayla veyahut da şeyle çok daha farklı bir otopark projesi geliştirilebilir. Yani şehir meydanların merkezlerini bu şekilde trafiğe şeye boğmaya gerek yok bence.
Yoğunlaştırmaya gerek yok diyorsunuz. Evet sevgili izleyiciler, Fahri Köse Mühendislik ve Gayrimenkul'ün katkılarıyla hazırlanan Ajanda Özel'deyiz. Konuğumuz CHP Ünye İlçe Başkanı İsa Maral.
İzleyicilerimizden Cafer Kırca iyi yayınlar diliyorum. Bu ülkenin kesinlikle CHP yönetimine ihtiyacı vardır. Eğer böyle giderse sorunumuz hiç de iyi gitmez. Adalet hukuk sistemi tamamen her taraf oflu demiş. Her bertaraf oldu. Ekonomik kriz aldı başını gidiyor. Onun için bu gidişat son vermemiz gerekli. Başkanıma ve sizlere iyi yayınlar diliyorum demiş. Teşekkür ediyoruz Cafer Kırca'ya da. Başkanım hem iftar vakti, evet. Bugünkü konumuz zaten yarınki Trabzon'daki kongremiz içindi.
Evet. Evet. Ya miting için.
Hem biraz miting içindi, evet.
Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı aday adayımız Ekrem İmamoğlu'nun salon toplantıları oldu. İşte Adana'da oldu, işte birkaç yerde. Daha sonra oradaki görkemi, oradaki katılımı görünce
Salonlar verilmemeye başladı sanki.
bazı illerde salon verilmemeye başlandı. Şimdi salon verilmemesi, salonda yapacağımız toplantılarda daha sınırlı bir katılımla biz katılacaktık. Salon verilmedi. Kastamonu'yu gördük. Kastamonu'da mitingin yapıldığı, konuşmanın yapıldığı alanı taşan bir alan vardı. Trabzon'da verilmedi. Şu anda meydan mitingine dönüşecek. Yani bunlar çocuksu şeyler. Biz bunları önceden de yaşadık. Yasaklı dönem sonrası yasakları kaldırıldıktan sonra o zaman ben Kastamonu'da devlet memuruydum. İşte Süleyman Demirel'e meydan verilmedi. Daha sonra Cumhurbaşkanı oldu, Başbakan oldu, Cumhurbaşkanı. Bunlar bürokratların da biraz çekingenlikleri bu işin içine giriyor. Yani Türkiye'de demokrasiyi ilerletelim derken bu tür şeylerle engelleme zaten olmaz. Şimdi kapalı salonu da söyleyeceğini Sayın Ekrem İmamoğlu açık alanda daha fazla bir katılımla söyleyecek.
Açık meydanlarda.
Aynı yayın oradan da olacak. Yani bunlarla ne arzu ediliyor o da anlaşılmış bir şey değil. Evet.
Kısıtlamalarla önümüzü kesemezler diyorsunuz başkanım.
Kısıtlamalarla bu sonuç alınamıyor. Yani evet, o bir yana bunun da yapılan kamuoyu yoklamaları da bunların ne için böyle kısıtlamaların yapıldığı, davaların ne için açıldığı, hepsinin de vatandaşlar şu anda farkındalar. Yani bir Ergenekon, Balyoz gibi sanki bir kriminalize edilecek bir şey Cumhuriyet Halk Partisi yaratmak istiyorlar ama Cumhuriyet Halk Partisi o kalıplara ve o şeylere sığmaz.
Sığmaz.
Yani o Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisini siz suçla, suç örgütleriyle bağlantılı kılamazsınız. Öyle bu olacak şey değil. Kimse de inanmıyor zaten.
Evet.
Sevgili izleyiciler, Fahri Köse Mühendislik ve Gayrimenkul'ün katkılarıyla hazırlanan Ajanda Özel'in bu akşamki konuğu CHP Ünye İlçe Başkanı İsa Maral'dı. Başkanım hem toparlayalım istiyorum. Sizin de misafiriniz var. İftar vakti de yaklaşıyor. Yarın Trabzon'a gelecek olan vatandaşlarımız için son kez neler diyelim, ne yapmaları lazım?
Şimdi vatandaşlarımız zaten akın akın ne zaman gideceğiz, ne yapacağız bunları da söylüyorlar. Üye olma anlamında zaten çok ciddi bir teveccüh var partiye. Ve bu köprüden önce son çıkış olduğunu da herkes farkında. Bu anlamda ben gelecek dönemi çok daha iyi görüyorum. Partimiz adına da çok önemli görüyorum. 2024 yılında yapılan, geçen yıl yapılan yerel seçimlerde biz tabii ki kendimize inanıyorduk.
Bunun ayak sesleri.
Fakat hiç kimse, ittifaklar bitmişti. Tek başına Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu başarıyı göstereceğine çok fazla da inanmıyordu. 2023'teki seçimi kıl payı kaybettik. Ondan sonraki seçimde bir moral bozukluğumuz vardı. 2024 yılındaki aldığımız sonuçtan yerel seçime girdiğimiz moral motivasyondan çok çok daha ilerideyiz şu anda ve bu moral motivasyon bizi iktidara taşıyacak. Bütün Ünyeli vatandaşlarımızın da bunu bilmesini istiyoruz. Zaten farkındalar. Üyelikle ilgili başvurularını her zaman kabul etmeye hazırız ve akın akın da zaten partiye bu anlamda bir teveccüh var. Ben yarınki mitingin de çok görkemli geçeceğine inanıyorum ve tüm Ünyelilerimize hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Evet sevgili izleyiciler, Ajanda Özel programımız bu akşamlık bu kadar. Başka bir programda görüşmek dileğiyle şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.